Alçak Fethullahçı Terör Örgütü'ne karşı Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin hem Cumhuriyet Başsavcılıklarımızın hem Emniyet Teşkilatı'nın mücadelesi sürüyor. Bugün de güzel bir çalışma oldu, kapsamlı bir çalışma oldu. 191 şüpheliye yönelik. Onların bir kısmı 26 değişik ilimizde, bir kısmı da İzmir'de yakalandı. Onunla ilgili bilgi almak üzere arkadaşlarımızın yanına geldik. İyi bir çalışma oldu. Tabii ki bundan sonraki süreçte Cumhuriyet Başsavcılığımızla birlikte devam edecek. Ben arkadaşlarıma teşekkür ediyorum. Yanı sıra bugün narkotik şubemizde sokak satışçılarına karşı başarılı çalışmalar oldu. Kaçakçılık birimlerimizin belki çok takip edemiyorsunuz ama hem kaçak içki noktasında hem tarihi eser noktasında hem bu hijyenik maddelerin kaçak üretilmesi noktasında çalışmalar oldu. Onlarla ilgili bilgi almak üzere geldik. Bugün de tabii ki çok kapsamlı, son zamanların en kapsamlı çalışmalarından birisi oldu. Bu konuda tabii ki duyarlılığımızı hepimiz, bütün Türkiye Cumhuriyeti kamuoyu biliyor. Aynı şekilde mücadeleye son nasıl PKK mücadelesinde dağdaki son terörist bitene kadar devam edecekse Türkiye Cumhuriyeti Devleti, alçak Fethullahçı Terör Örgütü ile mücadelemiz de aynı şekilde örgütün sonunu gelene kadar devam edecek. Bununla ilgili de tabii özellikle halen görevde olanlara yönelik çalışmaların çok kritik olduğunu bilerek o bilinçte devam ediyoruz arkadaşlar.